Evet sevgili dostlar, şu anda Almanya'dayız. Neredeyiz?
Her
Şaban abinin evindeyiz.
Abi abi bak.
E, sanki ben bizim köy zannettim burayı ya.
Bak abi bak.
Maşallah maşallah.
Şunlar, şunlar da
Bunlar şey minyon horoz değil mi?
Aha.
Kaç tane tavuk var Şaban abi?
Vallahi bilme, veya bilmiyoruz ki ben sayısını bilmiyorum ben.
yirmi, yirmi otuz var.
Ha.
otuz tane var değil mi?
Ne otuzu fazla olacak.
Fazladır ya.
Hı.
E, burayı da ekiyor biçiyor. Burada da e, işte e, Türkiye'de ne varsa hepsi mevcut burada. Orada bir, bir tane kileri var. Orada e, güvercinleri var. Evet sevgili dostlar, dört e, bu, demin görmüş olduğunuz renkli renkli e, yumurtaların dört tanesini şey on tanesini e, dört euroya satıyor. O, o tavukların e, şeyi mi?
Bu da tavuk ha, minyon.
Bunun yumurtaları mı renkli bununki?
Yok değil.
He?
Değil. Bunlarınki de orada.
He, bu bunun cinsi mi bu?
Cinsi bu.
Ne cinsi diyorlar abi?
Vallahi bilmiyorum ben de işte.
<laughs> He?
Sivek. Cüce, cüce tavuk.
Cice, e, bunun yumurtası oluyor he?
Evet.
E, orada keklikleri var.
Evet.
E, şu aşağıda da yufka yapıyorlar.
Bıldırcınlar var.
Ablam maşallah Şaban abi fabrikada çalışıyor. Ablam da burada yufka yapıyor. Gerçekten burası şey olmuş ha. Almanya değil, sanki burası Türkiye olmuş. Bak orada hindiler var. Ee, burası güzel bir yer ya. Yani bura, burada yani şey sanki Türkiye'de yaşıyormuşsun gibi. Dinlemeye devam eder efendim. Şey mi burada e,